Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, din kardeşliği Kur'an'ı değerlerde olmazsa olmaz kardeşliktir. Din kardeşliğini hiçbir mümin, hiçbir insan bazı mazeretlerin arkasına sığınarak bozamaz. Basit nesnel değerlerle öne çıkarıp din kardeşliğimizi hiç kimse bozamaz. Türk milletinin üzerindeki kara bulutları yoğunlaştırmak için dini kullanan insanlar bilmelidir ki din kardeşliği Allah katında en kutsal değerdir. Kardeşlerim, vatan, millet ve hürriyet mümin için çok önemli. Peygamber Efendimiz İslam devletinin temellerini atarken hürriyet duygularını öne çıkarmak için cuma namazı farz kılınmıştır. Yalnız din, gerisi kalan teferruattır kelimesi tamamen noksan bir kelimedir. Vatandaki dini hürriyet mümin için önemlidir. Bir mümin vatanında dini bakımından, inanç bakımından hür olmazsa namus emniyeti olmaz, can emniyeti olmaz, mal emniyeti olmaz ve sınıfsal bakımından da esaret muamelesi görür. Bugünkü dersimizde Bakara suresi 208. ayet-i cellenin aydınlığında Allah Teala Hazretlerinin emrü fermanı nedir Müslümanlara? Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenudhulu fissilmi kâffe. Ey müminler, topyekün, topyekün Kur'an'ın aydınlığında İslam kardeşliğine giriniz. İslami barışa giriniz. Kur'an'ın aydınlığında kardeşlerim, zaten bakınız İslam kelimesi Allah'ın ortaya koyduğu barış demektir. Müslümanın yanında hiçbir gayrimüslim zarar görmez. Kur'an'ın egemenliğinde hiçbir insan inancından dolayı kınanmaz, ayıplanmaz, zarar görmez. Ancak Kur'an'a açıktan savaş açanlar müstesna. Kardeşlerim, şu anda öylesine tefrika var ki, öylesine İslam aleminde bölünmüşlük var ki, öylesine cahil bir şekilde cahilane açıklamalar var ki, insan bunlar karşısında ne yapacağını şaşırıyor.
Kardeşlerim, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetiyiz ancak onun döneminde yaşamıyoruz. O kumların üzerinde yürüdü, biz asfaltta yürüyoruz. O develere bindi, biz araçlara biniyoruz. O gökyüzünü sadece hedef gösterdi ve miracı edindi. Biz uzayda ve gökyüzünde uçaklarla uçuyoruz. Dolayısıyla Kur'an kardeşliğini tesis ederken bir şeye idrak edeceğiz. Müslümanın elinde mutlak ve mutlak bilim ve teknoloji olmalıdır. Her şeyi duaya bağlayan, namaza bağlayan, oruca bağlayan din alimleri, ben alimlerini yadsıyorum, yok sayıyorum. Onların yüzünden İslam aleminin üzerinde kara bulutlar esiyor. Kara bulutlar çökmüş İslam aleminin üzerine onların yüzünden. Rabbimiz buyuruyorlar ki bakınız. Ya eyyühellezine amenudhulu fissilmi kâffe. Ey müminler, topyekün Kur'an kardeşliğine giriniz. Allah'ın silmine, barışına geliniz. Kur'an barıştır, Kur'an sevgidir, Kur'an insanın değerleri bütün olarak insanlara sunar. Kur'an yalnız cihat, yalnız recim, yalnız efendim başka cezai işlemlerle ilgili değildir. Kur'an insani değerler içeren bütün meseleleri içerir. Nasıl ki Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın gölgesinde Medine Sözleşmesi'nde hiçbir suç işlemeyen emniyette idise, Müslümanlara ihanet etmeyenler emniyette idiyse, Kur'an'ın gölgesinde Kur'an'a karşı savaş ilan etmeyenler emniyettedir, emanettedir. Çünkü İslam-ı barışta can emniyeti, mal emniyeti, namus emniyeti ve insani ahlaki değerler Kur'an'ın garantisindedir. İslam'ın garantisindedir. Kur'an'ın gölgesinde yaşayan bir toplumda Müslüman bir gayrimüslime zulmedemez. Müslüman bir kafire, bir Yahudiye, bir Hristiyana, bir Budiste zulmedemez. Gerekirse komşu olur, komşuluk hukukuna riayet eder. Kardeşlerim, bizim üzerimizde savaş teraneleri çalarak bizleri kanalize etmeye, yönlendirmeye çalışan insanlar var. O savaş teranelerini çalıyorlar ama kendi gözleri savaşa kapalı, cihada kapalı. Bizlere hemen cihat diyorlar ama, hemen şehadet diyorlar ama o insanların duyguları şehadete ve cihada kapalı. Onların derdi başka.
Kardeşlerim, İslam kardeşliğinde ve İslami barışta savaş ve cihat en son çaredir. Onu da devlet başkanı istişare heyetiyle karar verir. Bize düşen görev Kur'an'ı ahlakı yaşamak, Kur'an'ı değerleri yaşamak ve Kur'an'ı barışı öne çıkarmaktır. Öyle yok. Değerli kardeşlerim, biz yalnız ilahi kelimetullah için varız. Elbette ki. Ancak biz ilahi kelimetullah'ın gölgesinde yaşarken o vatan topraklarının kafirin eline geçmemesi için de çaba sarf ederiz. Dinime dokunma diye bana ne yaparsa yapsın diyemeyiz. Namaz kılıyorum ya kim olursa olsun başımızda diyemeyiz. Oruç tutuyorum ya kim olursa olsun başımızda diyemeyiz. Bakınız kardeşlerim, tekrar etmek istiyorum. Geçen Çeçenistan'da Putin Kur'an'ı öptü, kıyamet koptu. Alkışlar, alkışlar, metüsenalar. Bizim basın yayında da metüsenalar. Bakınız ne kadar aldatıcı. Yani bizim ülkemizde bir başka dış mihrakların, küfrün ayağı çizmesi gezinsin, biz de namazımızı kılacağız, öyle mi? Hayır kardeşlerim. Bir müminin bulunduğu vatan toprağında mümin hürriyetiyle yaşamalıdır. Müminin namusu onere olmalıdır, zillete düşmemelidir. Müminin malı, canı tehlikede olmamalıdır. Değerli kardeşlerim, öyle kolay değil. Bakınız, Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan çalışmaların en tehlikeli noktası nedir? Türkiye'deki İslam aleminin, Müslüman insanların vatan sevgisinden sıyrılarak din sevgisine yükselmesidir. Yani topraklar işgal edildi mi ne diyecek vatandaş? Öylesine vatan sevgisinden yoksun olmuş ki. Ya namazımızı kılıyoruz ya. Tıpkı Çeçenistan'daki gibi. Orucumuzu tutuyoruz ya, daha ne istiyoruz? Kardeşlerim, iki şey için mümin şehit olur. Bir, dini İslam-ı mübin için, ikincisi Müslümanların yaşadığı vatan toprağının ihyası için. Vatan toprağının ihyası için yaşayan ve şehit olan mümin şehittir. Savaşan mümin de gazidir. Kardeşlerim, geçen biliyorsunuz ki Filistin'de bir aktivist Şehit oldu diyorum eğer Müslümansa, o aktivist Müslümansa, namaz da kılmıyorsa, oruç da tutmuyorsa bence şehit oldu. Ancak Allah'ın ilmindedir. Şehadet çizgisi, şehadet kategorisi hiçbir din adamının elinde değildir. Hiçbir din aliminin çizelgesi şehadet çizelgesi değildir. Şehadet hükmü Allah'ın ilmindedir. Hiçbir kimseye bildirilmemiştir. Kardeşlerim, zaten cemaatler ancak kendi örgütleri için ölürsen şehit olursun diyorlar. Onların vatan diye bir derdi yoktur. Bunu samimi söylüyorum. Her yerde tartışmaya hazırım. Eğer cemaatlerin, örgütlerin ve tarikatların vatan diye derdi olsaydı şu ayete kulak verirdi. Bakınız tekrar ediyorum. Ya eyyühellezine amenudhulu fissilmi kâffe. Ey iman edenler, hepiniz topyekün Kur'an'ı barışa geliniz. Allah'ın ortaya koyduğu barış değerlerini bütünlükle hissediniz, bütün yaşayınız. Bu kadar. Bu kadar. Kardeşlerim, bakınız o aktivist orada öldü. Niçin? Filistin için. Orada onun için bulunuyordu. Ben onun isminin Müslüman ismini olarak bildim. Ancak Müslüman mı değil mi? Eğer o aktivist Müslümansa hükmen demiyorum. Allah katında inşallah şehittir. Ben ona dua ediyorum. Açıkmış, kapalıymış. Bunlar boş. Bunlar imani değil, ameli şeylerdir. Bakınız kardeşim, örtünmek ve açılmak imani değildir, amelidir. İbadet etmek amelidir. Mümin aldanmaz, bu kadar. Adam hikayeler okuyor, kendini methediyor. Orada yaşlı adamlar hey hey zikir çekiyor. Bunlar utanılması gereken şeylerdir. Bize ne diyorlar? Bize diyorlar ki haydi Gazze'ye. Ama görüyoruz ki o korkak insanlar Gazze'ye gidemedi. Bir aktivist, Türk ve Müslüman olduğuna inandığım, umut ediyorum ki Müslümandır. Bir Türk kadın gitti orada şehit oldu. Boş. Kimse bunu söylemedi. Niye söylemedi? Söyleyemez. Onlara göre iman kavramı farklıdır. Kur'an'a göre iman kavramı farklıdır. Mümin bir kadın iman ediyor da açık geziyorsa o onun ameli meselesidir, günahıdır. Haram işliyordur. Tıpkı rakı içen, tıpkı ölü hayvan eti yiyen, gıybet eden, suizan eden insan gibi açılmış bir insan da haram işliyordur, günah işliyordur. Ancak iman kavramından yoksun değildir. Bunun için ayrı bir sohbet yapacağım. Değerli kardeşlerim, biz Kur'an'ı gerçekler için buradayız. Bizim cemaatimiz Kur'an'dır.
Bizim cemaatleşmemiz topyekün İslam alemidir. Bizim kardeşliğimiz topyekün İslam alemidir. Ağlarbaba Bayburdi Kaddesallah'ın buyurduğu gibi bir şiirimle son vermek istiyorum kardeşlerim. Sözüm size ey insanlık, gelin biz kardeş olalım. Bitsin artık bu düşmanlık, gelin biz kardeş olalım. Dağlar bizim, taşlar bizim. Gökte uçan kuşlar bizim. Ormanda ağaçlar bizim. Gelin biz kardeş olalım. Sevgi barış gemimizde, güzel sözler dilimizde. Kardeş olmak elimizde, gelin biz kardeş olalım. Kızı, kızanı, erkeği, paylaşalım bir ekmeği, kutsal sayarak emeği, gelin biz kardeş olalım. Kalksın savaş bulutları, yeşersin dost umutları, unutarak ağıtları, gelin biz kardeş olalım. Top, tüfek, silah cephane, yıkılır binlerce hane, kıymadan canlar bir cane, gelin biz kardeş olalım. Dünya hepimize vatan, barış olsun akmasın kan, kalender savaştan utan, gelin biz kardeş olalım.